Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Martin Bakole biliyorsunuz Terence Crawford, İsrail Madrimov gecesinde Jared Anderson'ı beşinci roundda knockout etti. Şimdi bu maçla alakalı e, analizimi yapacağım. Bu maç sonucuyla alakalı. Çünkü Martin Bakole e, gerçekten çok önemli bir başarıya imza attı. E, tabii ben bu maçta yanıldım ama kanalımız e, gerçekten bu maçın sonucunu gayet güzel bir şekilde tahmin etti. Dünya genelinde yüzde altmış beşe yüzde otuz beş en son e, Martin Bakole'nin kazanacağı düşünülüyordu. Ama e, bizim kanalımızda neredeyse yüzde on daha fazla bir topluluk Martin Bakole'nin maçı kazanacağını bildi. Öncelikle sizleri tabii ki tebrik ediyorum. Şimdi bu karşılaşmayla alakalı neden böyle oldu? E, Martin Bakole gelecekte neler yapabilir? Onları anlatalım. Öncelikle Jared Anderson'dan başlayalım. Jared Anderson aslında kötü de dövüşmedi bu maçta. Ama tabii ki bu maça mental anlamda iyi bir şekilde gelmedi. Zaten hani sürekli yaşını söylüyor. Böyle ben yirmi dört yaşındayım zaten gibisinden. Ee, bir aralar böyle boksu bırakacağını vesaire de söylemişti. Sonradan geri gelmişti vesaire. Gerçekten e, kafasında böyle pek boks e, yok gibiydi. Zaten hani tartıda vesaire de böyle dans ediyordu, şey yapıyordu. Pek ciddiye almıyordu olayı. Hani paramı alayım gideyim gibisinden bir e, şekilde bu karşılaşmaya geldi. Ama yine de fena bir şekilde dövüşmedi Jared Anderson. Ayakları hareketliydi. E, savunması yine tabii ki yoktu. Çünkü e, biliyorsunuz e, bu sıkıntı yaşadığı Charles Martin maçından beri e, hiçbir şey kendisine katmamış. Ben dedim hani belki biraz bir ilerleme kaydetmiştir ama hiçbir şekilde bir ilerleme kaydetmemiş. Olduğu gibi gelmiş bu karşılaşmaya. Ee, tabii ki maç içerisinde çok fazla hata yaptı. Kendisi de söyledi, işte köşemi dinlemedim gibi e, açıklamalar yaptı. E, peki Martin Bakole ne yaptı da bu maçı e, kazandı diye e, hemen o analize gelelim. İşin e, mental tarafında tabii ki yine Martin Bakole e, ne demişti maç öncesinde? Ben onu knockout edeceğim. Adam böyle bir özgüvenle geldi ve birinci round olsun, üçüncü round olsun çok fazla yumruk aldı Martin Bakole. Zaten ringin ortasında bekledi ve hiçbir şey yapmadı. Sadece çok fazla rakibine yumruk ataraktan e, karşılaşmayı kazandı ve aparkat en kilit noktasıydı bu maçın. E, ona da birazdan geleceğim ama bu Bakole'nin kararlılığı gerçekten hani rakibini maç öncesinde yenebileceğini anlaması çok güzel bir e, durumdu. Mental anlamda, psikolojik anlamda maça çok üstün bir şekilde zaten gelmişti. E, bunu da söyleyeyim. Ve Jared Anderson ona ne kadar body shot vurduysa, ne kadar işte jab, E, sol direk, kroşe ne, ne kadar isabet ettirirse ettirsin Bakole kesinlikle geri adım atmadı. Pres boksu yaptı. Zaten şimdi işin teknik kısmına da geleyim. Martin Bakole ringin ortasında dövüşüyor arkadaşlar. Bu maçın kilit noktası bu. Hani ben çok şaşırmıştım. Neden e, hani Bakole'nin e, knockout etmesine değil, bu kadar durağan bir adamın e, nasıl hani başarılı olduğuna ben şaşırmıştım. Çünkü Martin Bakole gibi dövüşen bir boksör şu anda ağır siklette neredeyse yok. Çünkü ringin ortasında duruyorsanız rakibiniz sizin üzerinize gelir e, ve bütün yumrukları adeta üzerinize boşaltır. Ama e, bunlardan korunabilmek için e, çok fazla yumruk atmanız gerekir. Yani rakibiniz bir yumruk atıyorsa sizin beş yumruk atmanız lazım. E, kolları da uzun olduğu için ringin ortasında duraraktan Jared Anderson'ın adeta vurduğu bütün yumruklara karşı yumruk olaraktan, e, kontrol olaraktan yumruklar savurdu. Aparkatlarını da çıkardı ki aparkatları hep dikkat edin, e, ringin köşesine yaklaştığı zaman çıkardı. Çünkü kolları uzun bir boksör Martin Bakole. Ringin ortasında tamamen direkt yumruklarını ve jablarını, kısa direklerini kullandı. E, zaman zaman e, looping hook dediğimiz bu hani hareketli e, böyle dönerek e, ne denir ona, kroşe bayağı bir vurmuştu. Bunu e, Derek Chisora da yapmıştı e, Joseph Parker'a karşı. Gerçekten Bakole yumruk e, tekniği açısından gayet akıllı bir şekilde dövüştü ki ringin ortasında dövüşme cesareti göstermek de öyle her boksörün yapabileceği bir şey değildir. Bunu da tekrardan hatırlatmış olayım. Yani Bakole'nin taktiği buydu. Ringin ortasında duracaktı. Rakibi üzerine gelecekti. Dolayısıyla ne olacaktı? Bakole back foot e, geri adımlama durumuna düşmeyecekti. Ve kendisi de zaten e, vücut avantajını, boy avantajını her türlü şekilde kullandı. Rakibi üzerine geldiğinde de kontra yumruklarını üzerine e, yağdırdı adeta e, Jared Anderson'ın ve bunlar da tabii ki savunması düşük olan Jared Anderson'ı bayağı bir etkiledi. Ve Jared Anderson'ın Bakole'ye attığı body shot'lar e, etkisiz kaldı. Çünkü e, Jared Anderson yakın mesafeden o vuruşları e, yapmaya çalıştığında Bakole hemen karşılık veriyordu. E, uzaktan yaptığında da zaten yumrukların etkisi daha da azalıyordu. Dolayısıyla bu e, şeyden çıkamadı, yani bu döngüden çıkamadı ve e, Bakole'ye düzgün bir isabet bulamadı. Bazen hani e, ters gard olarak dövüştüğü için Bakole'nin kafasına güzel yumruklar isabet ettirdi ama tabi Bakole artık e, Aparkatlarını da kullanaraktan Jared Anderson'ı zaten bitirmeyi başardı. Ringin iplerine yakın yerlerde dikkat edin. Hep aparkatlarını kullandı Martin Bakole ve arkasına da sersemleyen Jared Anderson'a direkt yumruğunu indirerekten e, gerçekten elleri çok sert Martin Bakole'nin. E, bu şekilde Jared Anderson'ın ona üstün gelmesine engel oldu bu taktiğiyle beraber ve gerçekten de muhteşem bir galibiyet almış oldu. Tabii ben Bakole'nin böyle bir taktikle e, dövüştüğünü maçtan sonra anladım. Tekrar tekrar izledikten sonra, çünkü dediğim gibi bayağı bir şaşırmıştım. Bu kadar hani ağaç gibi ringin ortasında duran bir adam nasıl başarılı oluyor diye merak ediyordum. Ama sonradan e, izleye izleye karşılaşmayı böyle bir taktiğinin olduğunu anladım. E, gerçekten Martin Bakole de e, güzel galibiyetle beraber önü bayağı bir açıldı. Dünya sıralamalarına birazdan geleceğiz. Ama e, dilerseniz öncelikle W B A sıralamalarına bir göz atalım. W B O, özür diliyorum, W B O sıralamalarına. W B O sıralamalarında Jared Anderson International uluslararası kemere sahipti. E, dördüncü sıradaydı ve Martin Bakole de on ikinci sıradaydı. Artık bu kemerin sahibi e, Martin Bakole oluyor ve dolayısıyla dördüncü sıraya kadar en kötü ihtimalle çıkmış oldu W B O sıralamalarında Martin Bakole. Şimdi bir de e, dünya sıralamalarına bakalım. Dünya sıralamalarında da Martin Bakole Daniel Dubois'ın hemen arkasında altıncı sırada kendine yer buldu. Ve az önce söylediğim W B A sıralamaları otuz bir Temmuz'dan son güncellenmiş. Zaten birinci sıradaydı Martin Bakole. Hala birinci sırada olan yerini koruyor ve Oleksandr Usyk ile maç yapma ihtimali dahi şu anda bulunuyor. Çünkü contender durumunda, e, ama belki Mahmut Char'la maç yapıp W B A World Champion, yani ikinci kemeri de, e, alabilir Mahmut Char'dan. Zaten rahat bir şekilde yener Mahmut Char'ı. Ondan sonra da Oleksandr Usyk'in rakibi olması için önünde hiçbir engel kalmaz. Ama Martin Bakole maç sonrasında yaptığı açıklamalarda Michael Hunter'la rövanş maçı yapmak istediğini söyledi. Çünkü e, Michael Hunter yenildiği tek, e, boksördü bu zamana kadar. O da zaten, e, neredeyse beş altı sene önceki bir maç, iki bin on sekizde olan karşılaşmalarıydı ve, e, Bakole'nin, e, sağ omuzundaki sakatlıktan dolayı bu karşılaşmanın, e, zaten altıncı yedinci roundundan itibaren hiçbir şey yapamamasına sebep olmuştu. Ama Michael Hunter tabii ki daha iyi dövüşmüştü Martin Bakole'ye karşı. Ama şu anda böyle bir maç yaparlarsa kesinlikle söyleyebilirim ki Michael Hunter'ı, e, knockout'la yenecektir. Hatta bakın net söylüyorum, knockout'la yenecektir.
E, çünkü Michael Hunter'ın boksu seneler içerisinde çok fazla geriye gitti. Bunu Cassius Chaney maçında da gördük. Cassius Chaney'i dahi knockout edemeyen e, bir boksör Martin Bakole'yi yenmesi çok zor. Zaten yense sayıyla yener ama artık onu da yapamaz. Çünkü Michael Hunter da bayağı bir yavaşladı. Dolayısıyla Martin Bakole Michael Hunter'ı rahat bir şekilde böyle bir maç olursa knockout'la yener diye düşünüyorum. Ee, Michael Hunter'da W B A'in Gold kemeri var. Martin Bakole'de herhangi bir kemer, e, yani W B A'in kemeri olmamasına rağmen e, şu anda birinci sırada bulunuyor e, W B A sıralamalarında. Dolayısıyla bu Gold kemeri de alırsa e, belki ondan sonra Mahmut Charr, daha sonrasında da direkt Oleksandr Usyk'in rakibi olma e, yolunda ilerleyecektir ve önünde başka engel kalmayacaktır diye söyleyebilirim. Yani önünde sadece iki ya da bir maç var. Oleksandr Usyk'le karşılaşabilmek için Martin Bakole'nin bu kadar önemli bir galibiyet aldı. W B O sıralamalarını da zaten sizlere gösterdim. W B O'nun interim kemeri Joseph Parker, Parker'da. E, şimdi International kemer de artık Martin Bakole'ye geçti. O yoldan da gidebilir. Yine iki maç sonra e, şeyin rakibi olabilir. Hatta burada bir maç sonra olabilir. E, Joseph Parker'ı yendikten sonra direkt Oleksandr Usyk'le kazanma şansını yakalayabilir W B O'da. W B A'de de e, dediğim gibi Mahmut Charr'la ya da Michael Hunter'la maçlar yaparaktan Oleksandr Usyk'in rakibi haline e, gelebilir. Yani daha çabuk karşılaşabilir. Şu anda da maç yapabilirler. E, hatta onu da söyleyeyim çünkü birinci sırada zaten e, Martin Bakole zorunlu rakip durumunda olduğunu söyleyeyim. Evet, e, Martin Bakole'nin gerçekten performansını ben çok fazla beğendim. Jared Anderson kendi eliyle kendi kariyerini zaten bitirdi. E, bundan sonra artık dikiş tutmaz Jared Anderson. E, ben hani yenilmesine de zaten üzülmedim. Çünkü böyle boksörlerin hani e, iştahlı bir şekilde işini yapmadan ringe gelen boksörlerin ben ağır siklette olmasını istemiyorum. Gerçekten işini iyi yapan, seven boksörlerin kalmasını istiyorum. Martin Bakole de bu işin gayet güzel bir örneği. Gayet mücadeleci bir boksör. Ee, çok beğendim ben Martin Bakole'yi. Ee, taktiği de gerçekten çok akıllıca geldi bana. Ee, Jared Anderson'a karşı zaten hocasıyla beraber çok iyi hazırlandıklarını ve aparkatın e, ve ringin ortasında dövüşmenin etkili olacağını e, düşündüklerini söylemişti. Ve bunun da başarılı olduğunu zaten gördük dedi. Ben knockout edeceğim demiştim ve knockout da ettim diye söyledi. Yani planımı e, uygulamaya koydum diye söyledi Martin Bakole.
Ee, evet, sizler Martin Bakole ile alakalı neler düşünüyorsunuz ve bu maçla alakalı e, ve Bakole'nin taktiği ile alakalı, ilerleyen maçlarda ne yapacağı ile alakalı yorumlarınızı lütfen e, aşağıya yazmayı unutmayın. E, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın ki e, daha güzel bir topluluğa, e, daha büyük bir topluluğa erişebilelim. Ee, daha birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Yolun başındayız. Ağır siklet Türk bir dünya şampiyonu çıkartana kadar hiçbir e, gittiğimiz yol bence e, yeterli değildir. Son noktaya kadar gideceğiz inşallah. Bu maçlarda bizler için zaten önemli bir ders niteliğinde oluyor. Her ne kadar tabii sizler maçın sonucunu bilseniz bile e, yine de bu maçtan çıkaracağımız e, dersleri de zaten anlattım. Teknik olsun, taktik olsun, mental anlamda olsun bunlar çok önemli bilgilerdir diye söylüyorum. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.